Merhaba arkadaşlar, yine oyun sizlerleyiz. Bugün sizlerle yine bir oyun videosu çekiyoruz. Arkadaşlar tabii ki de bu turla gezmeyeceğim. Öyle bir yerin içine görüyorsunuz. Benim baba var. Şöyle yaptım. Ben modifiye de çektim bunu. Şimdi gösteriyorum. Hemen gidiyorum. İşte arkadaşlar. Aa, modifiye çekeceğiz şimdi buna ama. Şimdi biz bunu modifiye çekeceğiz ilk önce. Hemen şöyle boş sürüşte sürelim ilk önce bir. Şimdi buna bir modifiye çekeceğiz. Sahne yükleniyor diyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız, hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar videoma. Evet. Şimdi bunu modifiye çekip şey yapacağız. Arkadaşlar şu anda modifiyemi çektim. Araç çok güzel oldu. Şu anda gösteriyorum. Evet, zaten içi her zamanki gibi aynı. Görüyorsunuz. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Be adamsın be. Görüyorsunuz arkadaşlar. Grand Truck Simulator'da böyle şeyler olabiliyor. Arkadaşlar çok önemli bir ayrıntı var. Yere sıfıra sıfır geçiyor resmen arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Kral be bu. Kral, kral. Şöyle bir ilerleyelim. Görüyorsunuz. Çok güzel arkadaşlar. Kaldırıma çıkarken çarpıyor arkadaşlar. Altı kurallarını şurada. Şura komple kırılıyor yani. Kaldırımdan geçmiyor o yüzden. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen göreve başlıyoruz. Hangi görevi seçsek şimdi? Şöyle gösterdiğim üzere. Tamam, buradan şimdi bir görev seçelim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere hileli bu arada. Ee, bakalım. Evet. Şuna artı yüz de alalım arkadaşlar. Evet, şöyle artı yüzde on beş alalım. Zaten yüzde on beşten başka yok. Başlıyoruz evet arkadaşlar. Baba. Tamam, şimdi benzinimiz güzel bir şekilde buradan. Işıklarımız da bu arada mavi arkadaşlar, ben yaptım. Şimdi buradan benzinciye gitmeye bence gerek yok. Şuradan hemen başlayalım artık göreve. Şöyle az da sesini kısalım. Benim sesim çok gelmez öyle. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz buna nasıl modifiye çektiğimi de yapabilirim yani. İsterseniz yani.
Başlıyoruz be. Şöyle biraz geniş alalım. Ama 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 ama. Kaldırıma çarpıyordum, az kaldı. Full basık olduğu için arkadaşlar. Full değil de. Arkadaşlar bilerek full basmadım. Full bassaydım yere şöyle sekiyordum. Trak şey traktör diyorum. Kafam iyice darmadağın oldu. Kamyon veya tır. Ondan yapmadım, yoksa yapacaktım. Şimdi göreve başladık. Mavi ışıklarımızla beraber. Vi, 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 vi. Bence bu benzin yetmez ya. Yolda kalacağız. Fullesek bile gene yetmez. Buradan hemen sola dönelim. Gel bir fullleyelim gidelim. Burası nere acaba? Tamirhane mi? Evet, tamirhaneymiş. Hayır. Tam tamirhane dedim ve aracı çarptık. Neyse, tamirhanenin yanındayız zaten, tamir ettirelim hemen bir. Şimdi arkadaşlar hemen tamir ettiriyoruz. Şu an geldik. Hayır dur. Tamam, şimdi hemen tamir ettirip geliyorum. Evet, tamir ediliyor. Evet arkadaşlar, şu anda tamir ettirdim gördüğünüz üzere. Direksiyon dönüyor ama içinde biz yokuz. Ne güzel bir oyun. Bu oyunu öneririm arkadaşlar. Tek sıkıntısı insanın gözükmemesi. Yani güzel bir oyun. Her bilgisayar, laptop, tablete falan hepsine yüklenebilir. Zaten Mevplayer isimli bir kanal, yani benim arkadaşımdır Mevplayer. İşte o da aynı bu oyunu oynuyor. Ama beraber oynama yok işte arkadaşlar. O yakında çıkar zaten, megabyte daha az, yüz kırk megabyte falan. Böyle yavaşça bir dönüş şekli. Hayır, kaldırım. Kaldırım işte, kaldırıma çarpmayacaksınız. Şimdi tamirhaneden geri çıkıyoruz. Yaptırdım. Abi daha başlamadık bile. Hemen vuruyoruz ya. Bizim petrol neredeydi? Sanki girdim petrol, tekrar girdim. Petrol diyorum. Benim kafa elli altı oldu. Maalesef. Neyse. <clears throat> Ay. Sonra çok dikkatli olmamız gerek. Soldan araç maraç gelmiyor zaten. Gelse de hiç tınlamam. Yersen de yiyeyim ceza. Allah Allah.
Bakın arkadaşlar tam şurada gözüküyor şey. Ben niye o yoldan gideyim ki? Şurada ne güzel yolu var. Evet bak o da gösterdi şu an yolu. Evet. Hayır, şimdi kaldırıma çarparsak. Ters şeritten gidiyoruz ama olsun. Değil mi? Tamam bakın tam geldik. Şimdi petrol koyalım. <clears throat> Uy, uy, petrole geldik. O tırımız şahane ve şahane. Olağanüstü. Neyse bir bakalım. Ee, ilk önce bir kara bakalım. Kara diyorum, su mu neyse artık. Ya, ya da güzel. Şimdi bu ne? Bu ne? Ha, benzin, benzin. Bakın şimdi yere dökeceğim. Yere dökerim ama gene de mazot içine giriyor. Dök dök tekere dök. Azıcık yağlansın. Yağ diyor. Benzin de. Bidon bidon verir misiniz? Alo petrol abi, bidon verin de şunun içine koyayım. Yetmez yetmez. Yetmez yetmez. Alo yetmez. Pır. Parayı çok almayın. Zengin olsak bile parayı çok vermeyiz be. Şimdi şöyle dönelim hemen. Ha. Tamam, şimdi şuradan şöyle çıkalım. Açalım. Çıkalım. Bakın şöyle. Arkadaşlar sizde istediğiniz bir oyun varsa oynayabildiğiniz, yani yorumlara çıksa yazın. Yani. Şimdi gidiyoruz. Kaç kilometremiz var? yüz elli, güzel. O zaman hız yapacağız. Evet. Bas kardeşim. Vah, vah. İnşallah topraklı yollara girmeyiz. Topraklı yollara girdiğimiz zaman bu tırın altı çok sürtüyor. Birkaç yıl daha oynamıştım. Yani bunda gene pusturmuştum. Şey olmuş. Yere sürttü. Alttaki şey koptu. Motor çalışmamış oldu. Ama zorlu görevleri severiz yani. Altı koptu. Vinç'i çaldım. Çalışmadı arkadaşlar. Motorun her şeyi bitmiş. Yeni motor almak zorunda kaldım. Yani öyleydi.
Şu anda yüz otuz üç kilometremiz kalmış. Güzel. Yani şu an yüzden gidiyoruz. doksan dokuza düştük. yüz doksan dokuz, yüz. Boş verin şimdi. Hiç yüzden düşmeyelim. Bakın işte beni sinir etmeyin. Allah Allah. Açık hızlı gidin değil mi arkadaşlar ya? Bir bu kadar hızlı gidiyorum. Aha bak. Haritada bu şeyi gördüğümüz zaman yavaşlamamız lazım. Şöyle bir çıkıntı. O yüzden şey yapmamız lazım arkadaşlar. Burada çok kaza yaptım ben. Dikine girdim. Şey, şunu dedim. Şu yapsın ışığı. Işık bu ne? Hadi açık tamam. yüz T L verdik. elli kağıt versem olmuyor muydu abi? Yani boşuna yüz kağıt niye edeceğiz? Hayır. Çarpacağız şimdi. Çarpmadı inşallah. Bakalım. Çok güzel. İçinin ışığını da açalım değil mi arkadaşlar yani? Oh mor. Mor yaptım arkadaşlar bilerekten. Görüyor musunuz? Şuradan bir yerden çıkıyor ışık ama biz göremiyoruz. Nereden çıkıyor? Neyse, ön ışığımız mavi, iç ışığımız mor. Çok güzel bir oyun. Bunu size öneririm arkadaşlar. Zaten Play Store'ya girdiğiniz zaman Grand Trucker Simulator iki yazın çıkar. Yani arkadaşlar bu kamyon sürmek istiyorsanız eğer hileli yükleyin. Yani ben F S'leri indirmiştim. O ilk videolarıma bakın arkadaşlar. Oradan görüp hile yükleyebilirsiniz bunu da. Şimdi oraya çarptı. Dur bakalım dur. Dur bakalım sen. Ben bir yere çarptım mı bakalım. Sıkıntı yok değil mi arkadaşlar? Bakalım şöyle bir. Oh, çok güzel. Tamam, şuradaki teker ne ya? Cam kapaklarımı da görüyorsunuz arkadaşlar. Her zamanki gibi çok güzeller. Ve eskiden de oynuyordum ama o şeydi arkadaşlar, hatta videom da var. Onlar şeydi, hmm, hilesizdi. Ben hileli yükledim. Bu kamyonu da aldım gördüğünüz üzere. Tamam. Şimdi azıcık hızlı gidelim değil mi? Ben basıyorum, araç gitmiyor. Bunun kalkması biraz zor oluyor arkadaşlar ama olsun. Aynaya bakabiliyorsunuz. Bakın ayna. Aynadan arkanıza bakabiliyorsunuz. Diğer ayna da var. Ama o pek gözükmediği için olmuyor. Tamam neyse. Şimdi dikine mi gidecek abi? Bakalım dikine mi gidiyoruz? Evet tamam güzel. Şimdi basalım o zaman gaza. Ee, benzinimiz güzel gözüküyor. Isınma biraz çoğalmış. Yağımız bayağı iyi. Tamam. Her şey iyi görünüyor.
Hızlı bastık mı arkadaşlar? Bu kamyonda biraz sıkıntı yani. Şu an burada bir bardak düşürdüm. Yani sesler gelmiştir. Neyse bir şey olmaz. Şaka yaptım tabii ki de bardak düşürmedim. Bak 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 bak, yapma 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 yapma. Sıkıntı yok mu? Sıkıntı yok. Hadi sıkıntı olmasın, sıkıntı olmasın. Oğlum dursana. Bakın burayı vurduk. Şu kaportada bir şeyler yok. Arkadaşlar bir şey oldu mu? Az sonra alarm verdiği için ben biraz şey alıyorum. Arkadaşlar bu biraz vites zor atıyor. Neden zor atıyorsun? Daha ben vites onda kalkmak istiyorum. Geç on vites yok. sekiz vites bu araç. Yarısını attı bile, yirmiyi buldu. Bu toplamda yüz yirmi vuruyor arkadaşlar. Ama yüzü geçemiyoruz nedense. Çünkü bu araç ikinci el. Ben sıfır yapmaya çalıştım. Motoru falan her yerini değiştirdim. Orijinal değil yani artık. Olsun. Yani olsun değil mi arkadaşlar? Şimdi gelmek üzereyiz. O yüzden şöyle bir boşlayalım. Bakın pat. Yok bir şey olmadı değil mi? Tamam güzel. Şimdi şu ışıklarımızı kapatalım. Çok yazmasın. İç ışığı da kapat. Bakalım. Kaporta öldü. Evet görüyorsunuz. Evet sıkıntı yok. Tamam bundan biraz sıkıntı olmaz. Şu ülke alalım, oradan tamirciye gidip hemen kaportayı tamir ettirelim. Motorda inşallah sıkıntı yoktur. otuz dört kilometremiz var. Biz şuradan gitsek olur mu? Durun bir. Bak burada kaldırım olmasaymış gider misin? İşte kaldırımlar sıkıntı arkadaşlar. Benim için bayağı sıkıntı. Yani arkadaşlar full kaldırıp da gelirim de daha iyi. Tamam şimdi kaldırım yok. Şuradan dikine basalım arkadaşlar. Bak böyle duman çekmiyor abi. Bak böyle duman çekmez. Tekerlerimiz de yepyeni daha. Bakın tamam. Şimdi kum yerine gitmiyoruz, güzel. Ama kumlu yoldan git diyor. Ben kumlu yolu hiç sevmiyorum. Daha doğrusu işlikten geçiyorum ama işlikten neden? Hayır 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 hayır. Aa, kayıyoruz bakın. Yan veriyorum resmen ya.
Bilerek yapmadım ama gene de iyi kaydı. Evet, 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 evet. Hızlı git. Hızlı git. Vites üçe tak. iki de gitme. Vites üçe tak. üçe tak. üçe tak. Dörde bir taktı. Şimdi bakın. Gene çarptık. Çıkamıyor bir de burayı. Bakın patinaj çekiyor gördüğünüz üzere. Ben bunu çıkartırım buradan, merak etmeyin. Ama buydu. Güzel olacak. Bakın teker bile dönmüyor zaten. Yani tekerlerin çünkü anası ağlanmış bir şekilde olmuş. Ama şimdi orada gidip kaportayı tamir ettirdiğimizde bakın şimdi arkadaşlar hemen gitmeden yapacağım bu yanaşma şeyini. Bakın bu şekil. Tamam, şimdi stop ettirdik. on altı dakika olmuş. Tamam, her şey hazır dedi. Tamam, şimdi buradan acilen tamirhaneye gitmemiz lazım. Şu çıktı çünkü aracın. Hızlı hızlı. Tamam, bu kadar gitmemiz yeterli. Hızlı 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 hadi ya. Biraz hızlı olsana be. Şuradan hemen tamirhaneye gitmemiz lazım. Yoksa olmaz. Sonra yolda kalırız. Çekiciye para vereceğiz. bin beş yüz kağıt veriyor. Pazarlıkta yapmıyor. Pazarlık yapmıyor da arkadaş. Niyet yok. Benzinimiz yarı, e, yağımız yarı değil daha. Yağımız daha iyi. Isınmamız az biraz azalmış gibi sanki. Şuradan şöyle dikine bassak. Gerçi orada kaldırım aldırım olur şimdi. Sıkıntı daha çok büyür. Şuradan güzelce yoldan gidelim. Kaldırım olduğunu bilmiyorum ama olsun gene de. Ne olur ne olmaz, sıkıntı büyümesin. Değil mi arkadaşlar? Tamam, şimdi hemen tamirhaneye gidiyorum. Arkadaşlar duyduğunuz üzere araç ötmeye başladı. Bakın şimdi sesini açıyorum. Duydunuz galiba. Bu neden alarm veriyor? Çünkü ısınmaya bakın arkadaşlar. Şimdi hemen motorda sıkıntı çıktığı için arkadaşlar. Orada vurduğumuzda soğutma şeyi çıktı. Ondan şey oldu. İnşallah yetişiriz. Hadi bakalım.
Hadi hadi dur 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 dur. Hızlı hızlı hızlı. Hadi. Yetiştik arkadaşlar, hemen tamir edip gidiyorum. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bakın bir duman çıkıyor. Bir duman çıkıyor. Aracı kim bozdu? Biz tamam. Oh, tamam. Şimdi buradan hemen motoru. O radyatör gitmiş. Soğutma fanı yarıya düşmüş. Yeni bir motor almamız gerekiyor. üç bin otuz yedi bini aldık. Bakalım bu ne? Şanzıman şanzıman güzeldir. Bu pentreni de verelim. Şimdi aküye bakalım. Akü, akünün şarjı iyi, sağlığa gerek yok zaten. Sağlığa ne ihtiyacı var? Tamamdır. Şimdi binelim. Tamam. Çıkalım be dayı. Yalnız çok feci vurduğum için arkadaşlar. Vurmadım gayet. Vurmadım, sadece kaldırıma çarptım. Hep şurada ne olduğunu çok merak etmişimdir. Buraya ne koyuyorlar? Burada mı tamir yeri? Burada mı aynı şeyler var bakalım bir. Bilen bilir, bilmeyen bilmez. Ha, burada da aynı şeyler var. Tamam. Buraya bir ara uğramam. <laughs> Çok komik. Tamam hadi. Hadi be dayı. Dayı yirmi dakika oldu dayı, bas bas dayım. Dayım.
İçimde olmayan dayım. Direksiyon. Kendimi veremiyorum bak. Adamı hasta etmeyin oğlum. Tepeler kaçarım size ha. Tamamdır. Sinirlenmek yok. Bakalım kaç kilometremiz var. iki yüz doksan bir. Yolda benzinci çıkarsa gireriz. Burada benzin almak istemiyorum. Bura pahalıya veriyor. Pahalısın sen. Litresini az veriyorsun. Ama ne yapalım? Belki benzinci çıkmaz diye almak zorundayım. Ben neden almak zorundayım? Almak zorundayım diye. Şöyle yan gireceğim bak. Dit do dit don. Tamamdır. Bakalım soğutma şeyi nasıl? Tamam tamam, güzel güzel, ikisi de güzel. Zaten güzel yapıyor abi. Benzin yok mu? Azıcık tekere dökeyim. Heh. Azıcık kendi içime sokayım. Tamam. Azıcık da bu tekere dökek. Ne olur ne olmaz. İki tekere de lazım olur.
Neyse açıkta içine doğru girek. Heh, heh, alttan koyarım ben. Tamam, güzel oldu. Tamam kardeş. Basabiliriz. Hadi ya, hızlı hızlı hızlı. Azıcık geciktim arkadaşlar çünkü tam petrolden çıkıyordum. Bana biri dedi ki niye bu kadar alıyorsun dedi. Gittim bir doğu açtım önüne. Tepik yumruk giriştim. İşte öyle şeyler oldu. Şimdi biz ters yola girdik. Evet, çok güzel. Altı sürter mi sence? Sürtmedi. Şurada bakalım. Tamam, güzel güzel güzel. Kardeşim. Altı sürtmüyor be. Normalde dikine gitseydim altı sürerdi arkadaşlar. Sürter, sürer diyor. Benim kafa gitti baya. Adam bir yandan hızlı giderse ben ondan daha... Keşke gitmeseymişim ya. Ne güzel petrolü çıktı önüme. Ne diyorsun dayı? Seyrettim beni dayı. Şu anda bir milyon altı yüz kırk bin iki yüz doksan T L'miz var. Yanda görüyorsunuz. Hayır, hayır. Evet, kaza geliyor. Kaza geliyorum demez ama ben ama ben geliyorum. Evet, çok güzeldi. Çok güzel bir atlatış şekli. Bayağı güzeldi.
Adam içinde yanında biri otursaydı keşke güzel olacaktı. Ama işte yanına biri oturma yok. Bu oyun çok sevilmiş biraz. Aha bak adam beni geçti. Ben sinir ettim. Altıncı vitesteyim bak, sekize atarsam seni çok fena geçerim. sekize at. Neyse gitti de geçeriz. Bakalım adamı görebileceğiz miyim Somanya'da. Evet, adama tuz attırarak gidiyorum. Ya tuz attıracağım. Brrr. Tamam güzel, şu an seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan gidiyoruz. Şu an doksana. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar bir iki yıl burada çok feci bir kaza yaptım. Gittim, aha bak şu hız göstergesi neyse artık bu. Ona gitti bir çaktım. Araç iki büklüm oldu gittim. Vinci çağırdım. Vinci
Geldi tamirhaneye çekti. Be beş yüz bin şey oldu, masraf oldu. Elektrikliler kırılmadı. Benim motor kırıldı. Neyse. Moral bozmayalım. Oraya bu sefer çakmadım ama. İşte bir yıl daha böyle hızlı geliyorum arkadaşlar. Birden frene bastım, sağa doğru kaydım, dikine gittim, vurdum, kabin uçtu. İçinde ben yoktum.
Ama güzeldi. Hop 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 hop. Hop hop. Yere düşme bak, orada çitleri var. Çitlere vurursa kaporta maporta. Aha bakın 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 bakın. Hoppa. Bakın bakın. İşte burada yavaşlamak gerekiyor. Tekerlerin anası ağladı ama bir şey olmaz. Bilerek toprakta frene bastım. Bakın arkadaşlar şuraya ufak bir değme bile kaportayı uçurabilir. Bakalım dikine mi gideceğiz dayı? Dayı sola dönsem ne oluyor? Gidemiyor mu? Neyse kaç kilometremiz kaldı? yetmiş altı. Ay. Oy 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 son anda. Son anda arkadaş. Dayı gome. Vay vay dedi dayı beni geçti. Tersine gidiyorum çünkü. Evet. Yarım saatlik bir videoyu ilk defa yapıyorum. Yarım saat olmasa da dört dakika var. dört dakikada gidebilir miyiz? Bilmiyorum ama hızlı gidersek gideriz değil mi? Neyse artık kaza yapsak da yapmasak da bir şey olmaz. Bas. Ah. Ah. Yolları kırmıştır. Ah. Lan dayı yolları kırmayın. Ah. Araç kırılacak araç. Evet çok güzeldi. Çok güzeldi. Evet. Evet. Bunlar saçılmıyor. Benim kaporta saçılıyor. Çok güzel. Tamam çok güzeldi. Dayı alkışlıyorum. Evet şu an vites beşte, vites altı, vites yedi, vites sekiz. Bastıkça basıyoruz, bastıkça basıyoruz.
Arkadaşlar videonun da sonuna geldik. Daha videolardan daha çok gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın bak. Motora bak motora. Vay, bakın nasıl güzel dönüyor. Ay kırılacak gibi. Şu an patlat demişler. Neyse bunun çok masrafı var. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.